Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel ve tam tarifi olan ve her yaptığımda çok çok güzel sonuç veren bir tarifimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Öncelikle mayalı bir hamur yapacağız. Mayalı bir hamur yapacağımız için neler gerekli bize? Öncelikle onları saymak istiyorum. Şimdi iki tane yumurtam var, bakın şurada ve şurada. Bir tanesini üstü için ayırdım. Sadece sarısı. Burada ise iki yumurtanın beyazı ve bir yumurtanın sarısı olacak şekilde kenara ayırdım. Bu iki beyazlı bir sarılı olan hamurumuzun içerisine sadece üstündeki sarısı olan da hamurumuzun üzeri için. O yüzden şöyle kenara alabilirim. Onun haricinde bir su bardağı sütüm var arkadaşlar. Onu hemen küçük bir kabımın içerisine alıyorum. Bir su bardağı sıvı yağım var. Onu da aynı şekilde aynı kabımın içerisine alıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum bu karışımın içerisine. Bakın şöyle. Bunu bir karıştıralım. Bu arada şekerimizi de aradan kaldıralım. Çünkü artık onunla da işimiz kalmadı. Şimdi bunu karıştırıyorum. Karıştırırken ne yapacağım? Ee, ısıtmam gerekiyor. Isıtma işleminde nasıl gerçekleştireceğiz? Şu serçe parmağımızın olduğu e, yeri içine soktuğumuzda e, ona kadar saydığımızda eğer yakmıyorsa tamamdır. Başından ayrılmayın. Çok ısınırsa mayamızı öldüreceğinden dolayı ne yapacaksınız? Biraz soğutmaya almanız gerekecek. O yüzden hemen başında duralım ve e, bu karışımı bir öncelikle ısıtalım. Sütümüz ısınırken şimdi beş su bardağı unum var bu arada. dört su bardağı burada, bir su bardağı da yedeğimde. Her zaman e, şuna dikkat ediyorum ben. dört su bardağı üstünden yapıyorum ama bir su bardağı da yedeğim oluyor. Çünkü aslında hamurumun ölçüsü beş su bardaklık. E, hamurumu yoğuruyorum. beşinci su bardağımda yavaş yavaş ekliyorum ki tam kıvamlı geldiği zaman bazen olabiliyor ki hani e, dört buçuk su bardağıyla tam kıvamını yakalayabiliyorum. Çünkü unların markası değiştiğinden dolayı e, ne yapabilirsiniz? Aynı marka üstünden eğer beş su bardağından sonucu aldıysanız bile gene de tedbirli gitmenize fayda var. Şimdi şöyle bir miktar unumuzu alalım. İçerisine tuzlu bir hamur yapacağımız için içerisine tuz miktarımızı ekleyelim. Şöyle bir elimizle hemencik bir karıştıralım. Bunu bir kenara şöyle alalım. Hatta şöyle alalım.
Şimdi ısıtmış olduğum süt ve e, yoğurt karışımını şöyle çırpıyorum arkadaşlar. Sıvıları sıvılarla, katıları katılarla karıştırmak her zaman e, daha iyi oluyor. Ne yapıyoruz? Yumurtamızı olduğu gibi içine boşaltıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şu şekilde yumurtamız, sütümüz ve yağımız bu şekilde karışacak. İyice karıştığından emin olduktan sonra tabii bu işlemi e, çatalla da yapabilirsiniz. İçerisine bir çorba kaşığı mayamızı ekliyoruz. Ve hemen karıştırıyoruz. Şimdi benim kullandığım maya e, çubuk mayalardan bir tanesi. Ama sizler e, yaş mayayla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Kuru mayayla da aynı işlemi yapabilirsiniz. E, yaş maya kullanacaksınız, bir paket yeterli. Kuru mayada da gene bir çorba kaşığı yeterli. Şimdi içine koymuş olduğumuz şekerle mayamız tepkimeye girecek. E, o yüzden yaş maya ve kuru maya kullandığınız zaman bir beş on dakika beklemenizi tavsiye edeceğim size. Zaten köpürmeye başlayacak ama şu an benim e, beklememe gerek yok. Şimdi şunu kenara almak istiyorum hemen ve bir miktar ayırmış olduğum unumu getiriyorum. Çırpıcımı şuraya koyuyorum ve hemen bu karışımı çok güzel bir şekilde ilave ediyorum. Şimdi ilk başta bu türlü e, karıştırıcı olarak kullanırsanız e, eliniz ıslanmayacağı için son toparlama, hamuru toparlama işleminde biraz daha rahat hareket edeceksiniz arkadaşlar. O yüzden bu karıştırma yöntemini sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi bütün unumuzu ve karışımımızı karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş böyle e, servis kaşığı kullanıyorum. Çorba kaşığı falan değil. Her seferinde şöyle üç servis kaşığı şeklinde unumu ekleyeceğim arkadaşlar. Son e, bir su bardağı kalan unumu da artık e, elimle karıştıracağım ki hamurumun dokusunu iyice yakalamak istiyorum. Şimdi kenarlarda da kalmasın.
Şu an hamur Şu an hamur artık bakın e, ele alınacak düzeyde. Son e, su bardağında alacağım demiştim ama şu an yeterli bir durumda. Şimdi bu şekil hamurumu yoğurmaya başlıyorum artık. Her seferinde unumu tamamen iyice hamurumun içerisine almadan un eklemesi yapmayacağım. Şu şekilde hem e, kabınızı karıştırıp hem de yoğurma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Zaten yağlı bir hamur. <clears throat> Bakın merda, e, mikser gibi düşünün elinize. Şöyle şöyle çevirdiğiniz zaman herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Şimdi kabımın içerisindeki son unlarımı da alayım. Hemen tekrardan karıştırmaya başlayayım. Görmüş olduğunuz gibi hamurum artık kendini iyice topladı. Şimdi ayırmış olduğum kenara bir su bardağı unum vardı biliyorsunuz. Hamurum toparlandığı için unu kullanmaya bile gerek kalmadı. dört su bardağı unla bu işi tamamladık. Ama sizlerin eğer kullanmış olduğunuz un dört su bardağı ile toplamazsa ekleme yapacaksınız. Şimdi bakın hamurumuz bu şekilde. Şimdi hemen ne yapacağız? Üstünü bir güzel kapatacağız ve biraz dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mayalanma işlemimiz başladı iyice. Şöyle ne yapıyorum? İlk başta havasını kaçırıyorum hamurumun. Şimdi tepsi mayası da yapacağımdan dolayı ne yapacağım? Bakın oldukça güzel bir hamur elde etmiş olduk. Şimdi şu şekilde Bezeler alıyorum. Büyüklükleri bu şekilde. Şöyle elimi de hafif yuvarlıyorum. Tam orta kısmı açıyorum. İçerisine istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Ee, ben ne yaptım? Patatesi şöyle, evet, patateslerimi haşladım. İçerisine tuzunu ilave ettim. Baharat kullanmadım bu sefer. Dilerseniz e, sizler baharatla şenlendirebilirsiniz. Şu şekil altını da kapattıktan sonra elimle şöyle şöyle yapıyorum. Bakın şu şekilde tepsime hemen alıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde bu işlemlerimi tekrarlayacağım. Bir daha gösteriyorum sizlere. Zaten hamurum bu şekil. Bakın. İçerisine patatesimi, ıspanağı, e, peyniri ya da bütün malzemeleri karıştırarak da koyabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Şöyle bezelermiş gibi yan yana yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi tepsimi aldım. Şimdi tepsi mayamı yapmadan evvel hemen üzerlerine e, yumurtasını süreceğim. Yumurtamı tabii e, içlerine malzemeyi koyarken ne yapmıştım? Sarısını ayırmıştım. Onun için beklemede herhangi bir problem yaşatmasın bana diye hem dolaba kaldırdım hem de içerisine bir miktarcık süt koydum arkadaşlar. Siz de dilerseniz ister süt ister yağ kullanabilirsiniz. Dolaptan çıkarttım sütle yağımı. Ne yapıyorum? Şöyle hafiften karıştırıyorum ki birbirinin içerisine girsin. Ve e, tepsi mayasını yapmadan evvelki yapışımın sebebi e, bu şekilde. Şimdi e, hamurum tekrardan mayalanmaya devam edecek. Ben daha sonradan üstündeki e, o kullanmış olduğu e, havayı tekrardan söndürmek istemiyorum. Bu yüzden bu şekilde ekliyorum ve bir on dakika, on beş dakika kadar bu şekilde fırınımda muhafaza edeceğim. Daha sonra yüz seksen dereceye ayarlayacağım fırınımı ve pişirmeye başlayacağım. Şu şekil her tarafına gelecek şekilde. Sizler daha küçük parçalar halinde sayıyı arttırabilirsiniz. Ben özellikle biraz daha büyük poğaça tarzında yapmak istediğim için bu şekilde kullandım. altı adet çıkarttım ama oldukça güzel, böyle ekmekimsiyle poğaça arasında olacak.
Şimdi pişirelim, tekrardan görüşelim. Görmüş olduğunuz gibi hamurlarımızın tepsi mayası geldi. Şimdi artık pişirme zamanı arkadaşlar. Sizler de bu şekilde tepsi mayasını yapıp e, mayalandırma işlemine başlayabilirsiniz. Şimdi ben yüz seksen derecede üstü kızarana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mis gibi poğaçalarımız pişti. Şöyle hemen almak istiyorum. Bu arada biraz sıcak. Şuradan yardım alalım. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Altı da şu şekilde pişti. Şimdi içi de bu şekilde. Herkese afiyet olsun. Dumanı üstünde gayet lezzetli, hoş, yemesi rahat. Herkese afiyet olsun diyorum. Abonelikten lütfen ayrılmayın. Ee, bizi arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.